Sezon başlarında, Nisan aylarında yapılan şartlı bir koşularda ya da yarış hayatının ilk defa koşusunu start alacak olan taylarla alakalı benim düşüncem şu şekilde: gelecek vaat eden büyük koşularda boy göstermesi hedeflenen atlar bu kadar erken sürede 2 yaşlı koşturulmaz diye bir düşüncem var. Zaten geçmiş yıllardaki istatistiklere baktığımız zaman da ben çok uzun yıllardır Şampiyon Call to Victory dışında Nisan ayında start alıp da Gazi koşusunda başarılı olan atı hatırlamıyorum. Kaldı ki o şampiyonumuz da zaten o yarışında dördüncü olmuştu. İkinci yarışına kısa bir aradan sonra takı değişikliğiyle katıldıktan sonra Call to Victory olmuş, yürümüş gitmişti. Yani düşüncem şartlı bir koşular için, en azından büyük koşular için Gazi koşusu da olur, kısrak koşusu da olur, hiç fark etmez. Şu an için konuşmak çok erken diye düşünüyorum. Ama mesela kısrak koşusu deyince Tonya'nın yavrusu var. Süper kısrak Tonya biliyorsun, müthiş bir kısraktı. Onun yavrusu Liquita var. Liquita o gün diğer şartlı birdeki koşuyu kazanan taydan daha kötü derece yapmasına rağmen görüntüsü muhteşemdi doğru söylemek gerekirse. İleriki zamanlarda böyle güzel koşularda bu kısraktan bir şeyler bekleyebiliriz diye düşünüyorum.